Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz çok şükür. Uğraşıyoruz bildiğiniz gibi. Ee, şimdi intromuzu gireceğiz sizin de bildiğiniz üzere ama ondan önce şunu söyleyeyim. Çoğunuz biliyordur, Almanya'da yaşayanlar özellikle. Ee, K D V on dokuzdan on altıya düştü. Hani bu sizin için bir fırsatsa belki zamanıdır. Ee, araba almayı düşünüyorsanız alabilirsiniz. otuz yaş üzeri araçlarda da yüzde yediden yüzde altıya düştü diye biliyorum. Siz orayı daha iyi biliyorsunuzdur. Yine araştırabilirsiniz tabii. Ee, öyle. Eğer bu sizin için bir fırsatsa tam zamanı diyelim. Araba alabilirsiniz. Efendim, şimdi intromuzu izleyelim. Intromuzu daha önceden izleyenler zaten biliyoruz nasıl alacağımızı. Artık videoya geçelim, arabalara geçelim diyenler şuradaki yazan dakikaya gelebilir. Kısaca sistemimizden bahsedeyim yine hızlıca. Çünkü her videomuzu ilk defa izleyen müşterilerimiz oluyor. Ya da ilk defa izleyen izleyicilerimiz oluyor. Nasıl alacağım şimdi falan yorumlara yazanlar var. Bana ulaşın, telefon numaram bu. Yoruma telefon numarası, e-mail bırakanlar var. Arkadaşlar öyle uğraşamayız size. Boşuna o şekilde yapmayın, denemeyin. Şöyle ki Japonya'da auctionlarda sizin beğendiğiniz aracı sizin verdiğiniz maksimum teklife kadar alıp sizlere gönderiyoruz. Yaptığımız iş bu. Aldığınız araçların hepsi sizin. Evet. Müşterimizin G L beş yüz ellisi de gitti arkada. Gördünüz. Bizim yaptığımız işlem bu burada. Bütün dokümanlarını ayarlamak, bunları yarda getirmek, yardtan gemiye göndermek, bütün Japonya'daki işlemlerini ayarlamak. Ve vakit oldukça da, fırsat buldukça da yarda gelip sizlere bu videoları çekiyorum. Yani galerici değiliz. Bu araçların, gördüğünüz araçların hiçbirisi benim ya da bizim değil. Sizlere kendi araçlarımızı da satmıyoruz. Bunları zaten önceki videolarda söyledim. Japonya'da auctionlarda sizin aldığınız aracı size gönderiyoruz. Araçlar zaten sizin. Peki nasıl alabiliyorsunuz? Sitemize gidip depozito yatırırsınız. Denersiniz. Ben bu araca maksimum on bin euro veriyorum dersiniz. Maksimum teklifinizi yazmanız gerekiyor. Yavaş yavaş arttırma diye bir şey yok. Siz maksimum teklifinizi yazıyorsunuz. Biz o aracı alabilme süresi var ya, bir on saniye auctionlarda daha önceden göstermiştim size. Her araç maksimum on saniye oynuyor. O on saniye içinde maksimum verdiğiniz teklife kadar çıkıp almaya çalışıyoruz. Mesela bazen müşterimiz on bin euro veriyor bir araca maksimum ama biz onu sekiz bin beş yüzde de kapatabiliyoruz. Yani çünkü başka teklif gelmemiş arabaya. Biz de basıyoruz, bırakıyoruz, bakıyoruz, aa ucuza aldık. Yani müşteri on bin verdi diye on bine kadar durduk yere çıkmıyoruz ya da biz on bini aldık diye söylemiyoruz. sekiz bin beş yüz aldıysak sekiz bin beş yüz almışızdır. Bunlar hep tabii yen şeklinde yazılıyor sitede. Onları bid verirken göreceksiniz. Mesela bid verirken diyelim bir arabaya sekiz yüz bin yen verdiniz değil mi? Yaklaşık olarak ne kadar Japonya masrafı gelecek, ne kadar e, vergi gelecek, ülkenizde vergisi çıkacak falan hepsini bid verirken görüyorsunuz zaten. Her aracı ayrı ayrı hesaplamanıza gerek yok. Tabii bu bid verirken görebilmek için depozitonuzun olması lazım.
Peki depozito nasıl oluyor? Depozito yatırıyorsunuz. Araç alamadınız ya da almak istemediniz, vazgeçtiniz. Ne oluyor? Depozitonuzu ilk altı ay içinde geri alırsanız eksiksiz alıyorsunuz. Sonraki altı aydan sonra almaya çalışırsanız PayPal o PayPal ücretini kesmiş oluyor. Mesela bin euro yatırdınız diyelim ki bin euro artık yok. iki bin euro yatırdınız diyelim. bin dokuz yüz on yedi nokta altmış beş euro olarak size gelir. Heh. Yani iki bin euro da yaklaşık olarak seksen üç euro kaybınız olmuş olur altı ay bekledikten sonra. Evet, onlar PayPal'la alakalı şeyler, bizle alakalı değil. Şimdi PayPal'dan olmasının güzel bir tarafı da işte size refund yaptığımızda, geri ödeme yaptığımızda kayıpsız olarak para size gelmiş oluyor. Kimse banka ücreti ödememiş oluyor ve siz parayı yatırdığınızda bize on dakika içinde gelmiş oluyor. Yalnız şunu da tekrar hatırlatayım. Gece üçte para yatıran var mesela Japonya saatiyle gece üçte ama Almanya saati ne oluyor bu? Akşam yedi. Dayım otururken bakmış, aa demiş iyi sistem ya, ben de gireyim depozito yatırayım. Bir panikliyor, tamam mı? Param nerede? Hesabımda görünmüyor. Bana niye ulaşmadınız? Hani WhatsApp'tan ulaşacaktınız? Sakin sakin. Japonya'dayız. Japonya dünyanın ta öbür ucu. sekiz saat var arada. Bekleyeceksiniz. Sabah mesai saatinde sizlere ulaşacağız. Tabii bizim sabah mesai saati demek sizin de artık gece on iki mi olur bir mi olur bilemem. Ya da bir sonraki güne ulaşmış olur. Öyle. Bir hatırlatma da şunu yapayım. Şimdi arabalara sürekli bakan müşteriler var, tamam mı? Bakıyor, bakıyor, bakıyor. Çünkü istediği araba denk gelince bid verecek. Ya da istediği araba denk gelince depozito yatıracak vatandaş. İstediği araba geliyor. Heh diyor, bugün ayın kaçı? Atıyorum yirmi beşi değil mi? Ha yirmi beşi. Ayın hala yirmi beşi. Depozito yatıracağım. Şu arabaya bid verebilir miyiz? Hangi arabaya diyorum? Akşam olmuş saat burada on sekiz. Hangi arabaya? Şu arabaya on ikide çıkacak saat. E, on iki geçti. on ikinin geçeli altı saat oldu. A daha burada saat sekiz. Orada saat sekiz de burada değil. <laughs> Burada akşam altı. Bitti o, gitti. Geçmiş olsun. Bir aydır yolunu gözlediğin araba çıktı ve gitti. Bakın bu abartmıyorum yirmiden fazla oldu. yirmiden fazla. İçinizde eminim sürekli arabalara bakıp ya şu araba çıksın da depozitomu yatıracağım ondan sonra hemen bid vereceğim diyenler vardır. Heh, durum böyle oluyor. Siz saati hesaplayamıyorsunuz, erkenden bid vermeniz gerekiyor, arabanın yorumlarını alamıyorsunuz, vakit giriyor ya da araba çoktan geçmiş oluyor, geçmiş olsun araba satıldı oluyor. Depozitonuzu yatırıyorsunuz, bekliyorsunuz pusuda. Arabanız, istediğiniz araba gelince bid veriyorsunuz, bu kadar. Ya da istediğiniz araba denk gelene kadar diğer arabalara ucuz ucuz, düşük düşük bidler verirsiniz. Denk gelir mi? Gelir. Geldiği oluyor mu? Oluyor. Ucuz ucuz arabalarda oluyor. Bugün de göreceğiz zaten bazı arabalar uyguna arabalar da var. Çok uzun bir intro oldu ama bunları artık her videoda söylemek gerekiyor. Çünkü ilk defa bu videoyu izleyecek olan insanlar da var. Onları da düşünerekten böyle diyelim. Olmazsa videonun en başına bir dakika koyarız. Arabalar şuradan başlıyor diye. Bunları bilen insanlar direkt oradan başlarlar videoya. Efendim bugün B M W ile başlayalım. Görmüş olduğunuz B M W, B M W altı elli i.
iki bin sekiz model altmış beş bin kilometrede Ali Bey'e gidiyor Almanya'ya. Japonya masrafları dahil on bin yedi yüz euroya almışız altı elli i. Şöyle. Üzerinde sarı kaliperler var. Şurada gördüğünüz gibi. Tabii biraz temizlenince daha iyi görünür diye düşünüyorum. Standart B M W tam ortadan mis açılıyor. Şöyle. Kaputumuzun altı böyle. Jantlarımız oldukça büyük. Lastik boyutlarını hemen söyleyelim. yirmi birlik gibi duruyor jantlar. iki yüz elli beş otuz yirmi bir. Evet, önler iki yüz elli beş otuz yirmi bir. Arkalarda iki yüz seksen beş mi? Arka taraflarda iki yüz seksen beş otuz yirmi bir. Evet, şöyle arka tarafından gösterecek olursak güzel bir ducktail'ı var burada. Daha önceden altı elli bagaj açmadım. Ama başka bir yer olmayınca ambleme bastırdım, açıldı. Evet. Ducktail'i takınca arkadaşlar şu arkadaki fren lambasını çıkartmışlar. Tabi burada öyle, burada TÜV olayı çok öyle sıkıntı değil ya. Yani arabayı modifiye etmişsin, bu varmış normalde. O bilmez ki Japon bunun arkasında orada lamba olduğunu yani. <laughs> Geçersin her türlü. O yüzden bu tarz modifiyeler Japonya'da çok rahat. Ama TÜV'den geçmeyebilir. İç rengi vişne çürüğü renginde. Zaten bildiğim beş tane de renk var. Onlardan biri de bu. Başka renktir belki de. Ama tam bilemiyorum. Şöyle iç temizliği oldukça güzel. Arka koltuklar iyi durumda. Şöyle. Tavanımız tertemiz. Her zamanki gibi. Evet. Çok da güzel bir sesi var. Şuradan klimayı kapatırsak duyuyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Sesi çok güzel, egzozları güzel. Benzinimiz neredeyse yok. Benzinimiz yok arkadaşlar. Benzinimiz sıfırın altında. Evet. Şunu bir e, kapatalım. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Oldukça iyi durumda her yer. altı ellilerin de dizaynı dehşet duruyor, deli duruyor.
Tuşlarda vesaire yıpranma yok. O güzel. Mercedes'in tuşlarında yapışkanlık oluyor genelde. B M W'lerin de şu direksiyon plastiğinde genelde kalkma oluyor. Görüyor musunuz? Yani bu klasik oluyor yani. Evet. Buradan vites müşterimize hayırlı uğurlu olsun. altı elli iyisi. altı ellinin de iyisi yani. <laughs> Yani biraz saçma sapan da espri yapıp bu arabadan ayrılabiliriz. Hadi bakalım. Evet efendim, sıradaki aracımız bu. Hadi bilin modelini. Bilirseniz benden size hediye. Aa, bilemediniz. Vakit geçti, vakit doldu. Efendim bu araba <laughs> ön tarafını makyajlamışlar da. Mercedes S üç yüz elli. Evet, iki bin yedi model. seksen iki bin kilometrede. Puko diye bir müşterimize gidiyor Almanya'ya. Yabancı bir müşterimiz. Hayırlı uğurlu olsun efendim. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun efendim diyorum. Puko artık Türkçe öğrenecek bundan sonra. Videolarımızı Türkçe yaptığımız için. Ben bu videoları niye Türkçe yapıyorum ya? Biri bana açıklasın. Ben bunları acaba niye Türkçe yapıyorum? Efendim, e, Japonya masrafları dahil yedi bin yedi yüz euro. Almanca yapamadığım için Türkçe yapıyorum burada. Almanların Türkçe bilme ihtimali İngilizce bilme ihtimallerinden daha yüksek. <laughs> Geçen buraya Alman bir arkadaş geldi arkadaş. Türkçe kelime biliyorum ben diyorum. Ne biliyorsun dedim. Bir sürü Türk, Türk arkadaşım var diyor. Ne biliyorsun dedim. Başladı küfür etmeye. Oğlum dedim dur dur. Japonik'te gördüyseniz Luka diye bir arkadaş vardı. O arkadaş. Ne, ne biçim şeyler öğretiyorsunuz gençler çocuklara ya? Ya yabancı bir arkadaşınız var ve direkt küfür mü öğretiyorsunuz? Neyse, arabamıza geçecek olursak. Arabamızın durumu oldukça iyi. Puko B'ye gidiyor. Belki soy ismi Puko'dur ama. Evet. Bir önceki videoda bahsettiğim şey. Mercedes'in bu tuşları yapışkan oluyor dediğim şey. Evet, gördüğünüz gibi tuşlarımız yapışkanlı. Göstermek için elimi dokundurmak isterdim ama dokundurmak istemiyorum. Şuradan başkalarının fingerprintini görebilirsiniz. Yani parmak izleri var. İç kısımları oldukça güzel, oldukça temiz durumda yalnız. Çok iyi kullanılmış. Kilometresi çok düşük. Puanı da gördüğünüz gibi dört puan. Gayet iyi durumda. Hemen arka tarafına bakalım. S üç yüz ellilerde vakumlu kapımız yok arkadaşlar. S altmış üç alırsanız vakumlu kapı hediye. <laughs> Lens kirli gibi geliyor. Lensi temizledim. Lens temiz ama güneş karşıdan gelince güneş ışıkları böyle garip garip vurunca ekranda grileşme oluyor. Aslında lens oldukça temiz. Tavanımız da oldukça iyi. Bir sıkıntımız yok. Koltuklarımız güzel. Biraz temizliğe ihtiyacı var gördüğünüz gibi. Hafiften kirli.
Arkalar da mı vakumlu değil la? Bari arkaları vakumlu yap. S üç yüz elli ya. S'sin sen. S. Evet. Arkadan görüntümüz de tam olarak bu. Bundan sonra videoları böyle yavaş yavaş çekmeye karar verdim. Aslında ben hiç konuşmasam, sadece arabayı göstersem değil mi? Boş boş konuşacağım ama. Evet. Burada orijinal parçaları var. İşte bunlar gidemiyor. Bunların gitmesi yasak arkadaşlar. Bunun için de konteynerle göndersek arabayı. Yazık. Çok pahalıya gelecek. Bunu oradan almak büyük ihtimal daha ucuza gelir. Yani konteynerle göndermek şimdi artı sekiz yüz dokuz yüz, bazen bin euroyu buluyor. Aydan aya değişiyor konteyner maliyetleri. Biz bunu buraya sığdırmaya çalışsak sığar mı? Yok, sığmıyor. Neyse. Ee, bu yasak. Parça gitmiş oluyor böyle. Parça olarak düşünüyorlar bunu. Ve bu şekilde gitmesi orada yasak. Zaten o şekilde göndersek de arkadaşlar bunu indiği limanda alırlar. Onu söyleyeyim. Arabada fazladan eşya gitmesinin sebebi, gitmemesinin sebebi o. Arka koltuklara bakacak olursak bu taraftan her şey oldukça iyi durumda bu tarafta. İçine girelim bakalım. Evet, kilometremiz tam olarak seksen iki bin, şey seksen bir bin üç yüz kırk kilometrede. Evet, aracımızı çalıştırdık. Birazcık benzinimiz var. O yüzden şuradan menüden hemen arabaların e, navisini nasıl değiştirdiğini çek diyenler var arkadaşlar. Şu tarafta şu ayarlar demek oluyor. Bakın gelin. Şuradan da sistem ayarları. Buradan da dil. Ama bu her arabada aynı değil işte. Yani her araba içinde çekemiyoruz. Kaç tane farklı araba göndermişiz. YouTube'da da var. Çoğu YouTube'da var. Nasıl dil değiştiriliyor vesaire diye. Puko Bey, aracınız hayırlı uğurlu olsun. Oldukça iyi durumda. Her şey gayet güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Efendim, burada hava yaklaşık bir haftadır yağmurlu. Gördüğünüz gibi ciddi su birikintisi var burada. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Tamam, çoraplarımız da ıslandığına göre buradan öteye çok bir şey fark etmeyecek. Evet. Efendim, sıradaki aracımız Mercedes C L S beş yüz. iki bin beş model, altmış bir bin kilometrede Hasan Bey'e gidiyor Almanya'ya. Japonya masrafları dahil altı bin dört yüz euroya almışız. Kapı dar, yani yeri dar. İçine giremeyeceğim. Bu kadar da ıslandım. <laughs> Ne yapalım? Şuradan bir motora bakalım. Diğer taraftan şöyle bir gezip içini bir e, açalım. Buralar hakikaten derin. Lan Evet. Kaputumuzun altı oldukça güzel, oldukça temiz, iyi durumda. Yağ akıntıları vesaire görmüyorum V sekiz motorumuzda. Şuradan şöyle yavaş yavaş gidelim bakalım. Evet. Hayt. Ah, şöyle yavaşça. İç rengi yine çok güzel bir renk. Şöyle size de buradan göstereyim. altmış bin sekiz yüz elli dört kilometrede C L S beş yüz. Oldukça iyi durumda. Tavanı, koltukları. Şu koltuğun şurasında küçük bir sigara yanığı var. Bir de şurasında var tam olarak. Benim gördüğüm o. Arka koltuklar, bir dakika. Bunun arka kapısı var. Az daha ilerleyelim. Bugün de hanımın arabayla geldim, Lexus'la. Ayaklarımı temizleyip de bineyim bari. <laughs> Zopa yemeyek. Şöyle arka tarafta oldukça iyi görünüyor. Karınca giriyordu içine. Zor çektim. Evet ama arka koltukların durumu iyi diyeceğim. Bak ta şu koltuğun orada hafiften bir e, sigara yanığı var. Haberiniz olsun Hasan Bey. Kafayı tam buraya vurdum. İş. Şöyle. Araçta bir sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı görünmüyor. Üzerinde A M G tip mi sadece acaba bu? Tip, tipler mi o şekilde? Yani egzoz uçları mı o şekilde acaba? Sesi nasıl bilemiyorum. Şuradan. Ay. Burada çok su yok. Bu arabanın sırası gelmeden önce bu yandakilerin sırası geleceği için daha sonradan e, rahatça çıkacak buradan ama şu an değil. Evet. Tavanımızı da gösterecek olursak tavanımız böyle. Etrafından turlamış olduk. Çalıştıramadık arabayı ama motoruna bakmış olduk şöyle. Genel olarak oldukça iyi durumda. C L S beş yüzümüz. Aa parmağım lan bırak. Şu S sekiz müşterimizin ama çekme dedi. Çekmedim. <laughs> O şekilde çok müşterimiz var. Arabayı alıyoruz mesela. Ya da işte benim arabada çekmeyin diyor mesela baştan. Anlıyorum, onları da anlıyorum. Çünkü galerici alacak, satacak. Tamamen anlıyorum. Ama bir de şöyle düşününce yani sen de bu arabaları burada bizi çekerken gördün.
Biz çekmeseydik, yani diğer müşteriler izin vermeseydi sen de göremeyecektin. Değil mi? Azıcık şey, belki ben mi yanlış düşünüyorum acaba? Belki ben yanlış düşünüyorumdur. Ama siz, sizin açınızdan bakınca da anlıyorum. Ne yapayım şimdi? Hayırlısı. Hadi bakalım. <laughs> Nasıl istiyorsanız öyle olsun. Efendim sıradaki aracımız Mercedes E üç yüz elli Avantgarde iki bin yedi model, seksen dokuz bin kilometrede. Japonya masrafları dahil altı bin iki yüz liraya alınmış. Avusturya'ya gidiyor. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun efendim. E üç yüz ellisi. Şöyle bir dolanalım etrafından. Lastiklerimiz iyi durumda. Pirelli arka taraflar iki yüz altmış beş otuz beş on sekiz. Evet. Bagajımız biraz tozlu ama genel olarak iyi durumda. Şöyle. Şunlar gayet iyi durumda. Şurada malzemeleri falan var. Şurada malzemeleri duruyor. Evet. Tavanımız iyi durumda. Yani iki bin yedi model Mercedes'ten beklenildiği gibi. Tabii ki. Şuralarda solmalar var. Herhalde bunlar bir detailing ile geçebilecek şeylerdir belki. Benim kendi arabalarımda çok taktığım şeyler değil ama her müşteri aynı olmuyor, bilemiyorsun. Evet. Tuşlar falan gayet iyi durumda buralarda. Kapı genel olarak iyi. Bu taraftaki kapı da iyi durumda. Şurada hanımefendinin özel bardaklığı ve bir şeyleri varmış. Yalnız bu da böyle rastgele bir şey değil ha. Bu standart değil değil mi ya? Bunu Japonlar seviyor ya. Bunları Japon takmıştır. Ve deri yani, böyle rastgele bir şey de değil. Güzel de bir şey. Tavanımız oldukça iyi durumda. Arkaya doğru. Arka koltuklarımız iyi. Tuşlarında bir sıkıntı yok. Direksiyondaki tuşlarında. Bunun hafiften bu sol taraftakinde yapışkanlık var. seksen dokuz bin kilometrede.
シートベルトを着用してください。
Evet. Aracımız çalıştı. Benzinimiz çeyreğin üzerinde var. Hayret.
で、
Bazen müşterilerimiz soruyor bu, bu ne, bu ne, arabada bu ne falan diye. Bazen burada bir tuş olur böyle, ne işe yaradığını anlamazsınız o tuşun. Böyle hiçbir şey çalıştırmıyormuş gibi olur. Arkadaşlar o tuş navigasyondaki televizyonu araba giderken e, enable etme tuşu, yani aktifleştirme tuşu. Normalde aracınızı D'ye alınca televizyon kapanır, radyo şeklinde geçer. Ama e, çoğu arabalarda o tuş olur. O tuşa basınca D'de, yani normal arabayı sürerken de televizyonu izleyebilirsiniz. Bu arkadaş da G P S radar detektör yazıyor. Gördüğünüz gibi Japonya için yapılmış bir şey. G P S olduğuna göre sadece Japonya'daki e, kendi hafızasına girilmiş radarların yerlerini biliyor. Oraya gelmeden yüz iki yüz metre önceden başlıyor ötmeye, dededet dededet işte radar var vesaire diyor. Gördüğünüz gibi G P S ile çalışıyor. İşte çok iyi ya falan diyen müşterilerimiz varsa bu benim arabada geliyor falan diye, yok. Yani bu sizin orada elbette çalışmayacak. Japonya'da yasal bunlar, normal satılıyor. Aracımızdan genel olarak böyle müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Mercedes E üç yüz elli Avantgarde. Bir de kaputumuzun altını gösterelim. Evet. Ve altı motorumuz şöyle tozlu göründüğü üzere güzel bir elden geçtikten sonra bir sıkıntı kalmaz. Evet efendim. Hayırlı uğurlu olsun sahibine. Şöyle toz sıkışmış. Çöp. Güle güle kullanın efendim aracınızı. İyi günler de kullanın. Tekrar bekleriz. Evet efendim, bugünlük yard turumuzdan bu kadar. Çok arabamız var ama hepsini çekemiyoruz. <laughs> Efendim siz de araba alacaksanız çekinmeyin. Depozito yatırın. Deneyin, korkmayın. Paranız kaybolmaz. Öyle bir şey olamaz. Eğer araba almaktan vazgeçerseniz de depozitonuz eksiksiz size geriye iade dilediğiniz zaman bize yazarsınız. yirmi dört saat içinde size geriye göndeririz. Bazen yoğunluktan dolayı yirmi dört saat olmuyor. kırk sekiz saat oluyor. Sonra hani yirmi dört saatte dediniz falan diye çemkirmenize gerek yok. <laughs> Göndeririz yani, merak etmeyin. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yarda kedi girdi. Kedi! Şşt! Lan! Ben de diyorum bir iki arabanın üzerinde ayak izi var, kedi izi var. Nereden geliyor bu kedi izi? Evet. Ayaklarımızı temizleyelim. Ondan sonra binelim. Sonra sıkıntı olmasın. <laughs> Evet efendim. Sıradaki aracımız da böyle bir şey. Kilometresi otuz küsür binde. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın. Yine bekleriz.